Evimiz dünya her geçen gün biraz daha ısınıyor. Bir kıta hayal edin. Resmi bir saat dilimi olmayan, ait olduğu bir ülke, bayrak ve başkenti olmayan, yerli halkı dahi olmayan, içerisinde tek bir sürüngen ve ağaç olmayan, dünyanın en uç noktasında olsun ve üzerinde hiç kan dökülmemiş olsun. Antarktika. Öyle ki hem üzerinde kilometrelerce buz tabakasının olduğu hem de bir noktası var ki milyonlarca yıldır yağış görmeyen bir kıta. Yerkürenin geçmişini, bugününü ve yarınını tüm gizemleriyle çözebileceğimiz bir laboratuvar. 14 milyon kilometre kareyle dünyanın kara yüzölçümünün onda birini kaplayan beyaz kıta Antarktika. Videoya başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı, bildirim butonunu aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Hazırsanız videomuza başlayabiliriz. Bize çok uzak gelebilir belki ama eğer yaşamımızda bir takım değişiklikler yapmazsak Antarktika'da eriyip denize karışan her damla su gelip bir gün bizim de kapımızı çalıp yaşamımızı değiştirecek. Öyle ki o değişim başladı bile. Ve inanın geri dönüşü olmayan bir değişim bu. Niye derseniz çünkü kritik eşik, kırmızı çizgi çoktan aşıldı. ABD Ulusal Kar ve Buz Veri Merkezi NSIDC, uydu görüntülerinin Antarktika çevresindeki deniz buzu seviyesinin mevsimsel olarak rekor düşük seviyeye gerilediğini gösterdiğini açıkladı. Şu an kış olan Antarktika'da normalde bu dönemde deniz buzlarının yılın en geniş seviyesinde olması gerekiyor. Antarktika'dan uydu verileri bölgedeki deniz buzu seviyesinin küresel ısınma nedeniyle mevsimsel ortalamanın çok altında olduğunu ortaya çıkardı. NSIDC, Antarktika'daki buzullara ait verileri inceleyen Walter Meyer, BBC'ye verdiği demeçte buz seviyesinin akıllara durgunluk verecek derecede düşük olduğunu söyledi. Meyer, buzullardaki kaybın eski seviyesine döneceği konusunda pek iyimser olmadığına da işaret etti. NSIDC verilerine göre yaklaşık 17 milyon kilometre kare olarak ölçülen buzul alanının Eylül ortalamasının 1 milyon 53 bin kilometre kare altında olduğu belirtiliyor.
Bu ne demek biliyor musunuz? Yaklaşık Türkiye'nin 1,5 katı büyüklüğünde bir alan demek. Aman bizden bu kadar uzak ücra bir yerde buzlar erisin ne yapalım yani demeyin sakın. Bunun sonuçları sadece küçük bir bölgeyi değil, tüm dünyayı doğrudan etkileyecek. Mesela bakın başımıza neler gelecek. Öyle ki bu değişim başladı bile zaten. İlk sonuçları Antarktika'da yaşayan canlılar için büyük bir tehlike oluşturuyor. Bu canlıların büyük çoğunluğu soğuk hava şartlarında ve buzullarda yaşamaya devam ediyor. Ancak deniz buzu ve buzulların erimeye devam etmesi hem onların yaşam alanlarını kısıtlıyor hem de daha az yemek bulmalarına sebep olduğu için nesilleri tehlike altına giriyor. Olayı biraz hızlandıralım isterseniz. Öncelikle buzulların tamamen erimesi demek, dünyanın tatlı su kaynağının yaklaşık %69'unun doğrudan okyanusa karışması demek. Sadece bizler bu kaynağı kaybetmiş olmuyoruz. Üstelik okyanus sistemiyle buradaki tuz ve sıcaklık dengesine göre varlık gösteren canlı yaşamı da olumsuz etkileniyor. Günümüzde iklimler 10 kat hızlı değişiyor. Mesela 2050 yılında Kuzey Kutbu kışın buz tutmayacak ve yapılan son araştırmalara göre 2075 yılında Hollanda ve Bangladeş gibi ülkelerde pek çok kıyı bölgesini sular basmış olacak. National Geographic 5000 yıl içinde dünyadaki bütün buzların eriyeceğini ve gezegenimizin ortalama sıcaklığının 27 derece olacağını hesapladı. Dünyada bugün ortalama sıcaklık 15 derece ama atmosfere baca dumanıyla sera gazları salarak küresel ısınmayı hızlandırıyoruz. Peki Kuzey ve Güney Kutbu'ndaki bütün buzlar erirse ne olacak? Kuzey Kutbu buzulları ve diğer buzullarda toplamda 24 milyon 62 bin kilometre küp su donmuş durumda. Bu rakam dünyadaki yeraltı sularının toplamından daha fazla. Okyanus ve denizlerdeki toplam su ise 1 milyar 338 milyon kilometre küp. Dünya sular altında kalacak, orası kesin. Ama kaç metre suyun altında? İşte orası tartışmalı. Kuzey Amerika, Florida, Meksika, San Francisco sular altında. San Francisco'nun tepeleri ada olacak. Güney Amerika, Amazon ormanları su altında kalacak. Amazon ırmağı artık dev bir haliç. Buenos Aires, Uruguay ve Paraguay kıyıları deniz altında. Afrika büyük ölçüde çölleşiyor. Sıcaklıklar dayanılmaz bir hal alıyor. Her yıl çöl sıcakları yaşanıyor. Mısır, İskenderiye, Kahire ve Kuzey Afrika kıyıları sular altında kalıyor. Avrupa. Buzların erimesi Avrupa için bir felaket. Londra, Hollanda, Danimarka, İskandinav ülkeleri diye bir şey kalmıyor. Ya bizde? İstanbul sulara batıyor, Kocaeli adalara dönüşüyor. Akdeniz suları Karadeniz'i ve Hazar Denizi'ni basıyor. Meydana gelen çevre felaketi denizlerde hayatı öldürüyor. Azak Yarımadası artık bir ada.
600 milyon Çinlinin yaşadığı Sarı Deniz kıyıları sular altına gömülüyor. 160 milyonluk Bangladeş tümüyle su altında kalacak. Mekong Deltası suya batınca Kamboçya'nın Kardamom Dağları da ada oluyor. Dünyanın en büyük şehirleri su kıyısındadır ve bu 20 milyonluk şehirler su altında kalacak. Ekonomik yıkımı, salgın hastalıkları ve sefaleti düşünmek bile istemiyoruz. Avustralya, kıtanın artık yeni bir iç denizi var. Libya kıyısı gibi sahil tümüyle çöl. Doğu kıyısındaki sulak kıyılar ve şehirler ise sular altında. Antarktika, kıtanın büyük bir kısmı üstündeki kilometrelerce kalınlıktaki buz tabakası nedeniyle suya batmış durumda. Ama buzlar eriyince ağırlık kalkacak ve kıta yükselmeye başlayacak. Resimde görülen birçok yer artık su seviyesinin altında kalmayacağı için Antarktika'nın kara alanı artacak. 10.000 yıl önce buzullar eridiğinde İskandinavya Yarımadası da su yüzeyine böyle yükselmişti. Buzulların erimesinin iklim değişikliğine etkilerine gelecek olursak, işler bilindiğinin tersine biraz karışık ilerliyor. Buzdağları küresel ısınmanın bir sonucu olarak eriyor ve bu erime deniz seviyesinin yükselmesinde başlıca etkenlerden biri. Ancak geçtiğimiz aylarda Nature Geoscience'ta yayımlanan bir çalışma buzdağlarının erimesinin aynı zamanda iklim değişikliğinin etkilerini yavaşlattığını ortaya çıkardı. Bu oldukça ilginç. Buna göre buzulların eridikten sonra geride bıraktığı fitoplankton adı verilen algler önemli miktarda karbondioksit tutuyor. Araştırmacılar bunun için Güney Okyanusu'nu, diğer bir deyişle Antarktika Okyanusu'nu inceleyerek dev buzulları gösteren yüksek çözünürlüklü 175 uydu fotoğrafını takip etti. Sürüklenen ve zamanla küçülen buzullar arkalarında kilometrelerce uzunlukta yeşil izler bırakıyordu. Bu izler buzulun erimesi sonucunda ortaya çıkan demirce zengin, besin değeri yüksek sularda gelişen fitoplanktonlardan oluşuyordu. Araştırmacıların hesaplarına göre bu fitoplanktonların tuttuğu CO2, Güney Okyanusu'nun tamamının hapsettiği karbondioksitin %20'sini oluşturuyordu. Buzulların erimesinin iklim değişikliği üzerindeki etkisi tehlikeli kabul ediliyor olsa da uzmanlar bu çalışmaya dayanarak CO2 seviyesindeki azalmanın önümüzdeki yıllarda gerçekleşeceğini öngördükleri bazı değişimleri hafifletebileceğini öne sürüyorlar. Okyanusların ısı tuttuğu biliniyor. Yeni bir araştırma ise okyanusların 18 yıl öncesine göre neredeyse 2 kat daha fazla ısı aldığını gösteriyor. Bu aynı zamanda okyanusların daha hızlı ısınması anlamına geliyor.
Araştırmaya göre okyanusların sıcaklığı son 20 yılda önceki yüzyılda gerçekleşen artışa yakın bir artış gösterdi. Okyanusların ısınması hem mercanların beyazlamasına yol açarak mercan resiflerini yok olma tehlikesiyle karşı karşıya bırakıyor, hem de ılık su soğuk suya göre daha fazla hacim kapladığı için deniz seviyelerinde fazladan artışa neden oluyor. Okyanusların yüzey sıcaklığı ile ilgili pek çok araştırma yapılmışsa da okyanusların derinliklerinde neler olup bittiğini anlamak o kadar kolay değil. Araştırmacılar okyanus yüzeyinden diplere doğru gerçekleşen ısı geçişini daha iyi anlayabilmek için 150 yıllık okyanus sıcaklığı verilerinden yararlandı. Araştırmacılar İngiliz gemisi Challenger'ın 1872-1876 keşif gezisi ile ilgili notlardan modern takip sistemlerine kadar çok çeşitli veri kaynaklarını kullandı. Bu uzun periyoda ait veriler bir bilgisayar modeli yardımıyla birleştirilerek okyanuslardaki sıcaklık değişimlerinin bir zaman çizelgesi oluşturuldu. Araştırmada okyanusların endüstri devrimi süresince tuttuğu ısının %35'inin 700 metreden derin kısımlarda bulunduğu anlaşıldı. Okyanus sıcaklığındaki artışa ilişkin bulguların iklim modellerinin son versiyonlarıyla tutarlı olduğu ve dolayısıyla modelleri doğruladığı görüldü. Araştırmacılar derinlerdeki ısınmanın deniz yüzeyindeki ısınmayı bertaraf edip etmediğindense emin değil. Şunu söylemekte fayda var. Evimiz bir tane. Kendimize yeni bir ev bulana kadar ona çok iyi bakmamız lazım. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.